Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz ve güncel olarak sezon on DÜNYA NASUS birincisi. Bugün sizlere Nasus'un en ince detaylarına kadar öğreteceğim arkadaşlar. Girdiğim rün ve eşya dizimi şu anda ekrana gelmiştir. Karşımızda yüz elli beş bin ustalık puanıyla Teemo var arkadaşlar. Hazırsanız oyuna başlayalım. Öncelikle Okan abiye video imkanı sunduğu için teşekkür ediyorum. Titanlar kanalını çok seviyorum arkadaşlar. Video çekmek de beni çok mutlu etti. Okan abi desteklemek amaçlı videoya bir beğeni atarsanız beni de çok mutlu edersiniz. Okan abinin kanalı gelişsin istiyorum. Bu videoda size Nasus'un tüm inceliklerini anlatacağım ama tüm matchup'ları anlatamayacağım arkadaşlar. O yüzden diğer matchup'ları öğrenmek istiyorsanız kanalımdan öğrenebilirsiniz. Baya böyle dünya birincilerine karşı oynadığım videolar falan var. Hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Şimdi karşımızda Teemo var dedim. Tutuştur ve sürat coşkusu ürünü var. Teemo arkadaşlar bu sürat coşkusu ürününü kullanırsa benim W'mdan yavaşlama yemiyor. Buna karşı nasıl oynamam gerekiyor hepsini öğreteceğim. Nasus'ta koridor iterken genelde arkadaşlar son vuruş yapmanız lazım. Hatta kesinlikle koridoru itmeyin. Doran kalkanı bir pot başladım. Bakın bu minyonu almaya geleceğim mi? Geleceğim. Neden geleceğim? Çünkü Teemo bana çok vurmadı. Yani canımı çok indiremedi. Doran kalkanı da olduğu için aynı zamanda canım yenileniyor. Bakın buradan da büyü direnci girdim. Bu büyü direnci beni hayatta tutacak. Size biraz Nasus'un yeteneklerini anlatayım. Pasifiniz can çalma sağlıyor size. Q'nuz büyük ya da küçük minyonlara, orman yaratıklarına ya da efsanevi yaratıklara son vuruş yaptığınızda size stack sağlıyor. Aynı zamanda kulelerden de stack alabiliyorsunuz. üç stack veriyor. Yani kalıcı olarak size üç hasar kazandırıyor Q yeteneğinize. Büyük minyonları alırsanız on iki stack veriyor. Aklınızda bulunsun. W yeteneğimiz çürü. Rakibin saldırı hızı ve hareket hızını yavaşlatıyor. Ve kontrol yeteneğimiz. E yeteneği ruh ateşi, rakibe büyü hasarı veriyor, zırhını kırıyor vesaire. Ultinizi nasıl kullanacaksınız? Videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. Ultiniz size can veriyor, büyü direnci zırh falan veriyor. Boyutunuz büyüyor. Büyük minyonu asla kaçırmayacağız bakın gördüğünüz gibi. Büyük minyonu almak aşırı önemli. Büyük minyonları kaçırmayın arkadaşlar. üç levelde ben bir tane daha Q'ya veriyorum. Bunun sebebi de Q'nun bekleme süresini düşürmek istiyorum. Bu çok önemli. Teemo bayağı dürtüyor beni. Minyonları hiç itmediğim için minyonlar kule altında kaldı. Bu sayede de karşı ormancıdan gank yemiyorum. Aynı zamanda rahatça minyon alabiliyorum kule altında. Kule altında minyon almayı öğrenmeniz lazım. Bu bayağı önemli bir olay arkadaşlar. Zaten şöyle iki üç videomu izledikten sonra göreceksiniz Nasus'un ne kadar güçlü bir karakter olduğunu. Hani bunca zaman ben nasıl Nasus oynuyormuşum diyeceksiniz. Nasus normalde arkadaşlar çok hantal kalabilen bir karakter. Ben Nasus'u mobilleştirerek dünya birincisi oldum. Nasıl mobil olacağınızı vesaire hepsini anlatacağım. Bakın bu rün var adamda, yine de bu adamı yakalayıp keseceğiz. Teemo'ya karşı oynamak için değişik taktiklerim var benim. Hepsini öğreteceğim sizlere.
Umarım hoşunuza gider. Son vuruş yapmaya devam edelim. Ben rünlerden şöyle bir bulut pelerini alıyorum arkadaşlar. Bulut pelerini sihirdar büyüsü kullandığınızda size hareket hızı sağlıyor. Aynı zamanda sürat girdiğim için ekstradan hareket hızı kazanıyorum. Dizginsiz büyük kitabı giriyorum. Dizginsiz büyük kitabı dakika altıda gelir. Oradan bir sihirdar büyüsü alırsınız. Tek seferlik kullanabilirsiniz. Dakika altıda geldiğinde anlatacağım nasıl çalıştığını. Aynı zamanda ayakkabı rünü giriyorum. Bakın bu da bize hareket hızı veriyor. Artı on hareket hızı veriyor. Artı on hareket hızı aşırı önemli bizim için. Hızını al giriyorum. Rakibe W attığımda rakipten hareket hızı çalıyorum. Aynı zamanda sürat girdiğim için o hareket hızı bonusu bayağı bir artıyor. Borç rünü sayesinde de eğer koridorda geri düştüysem, altınım pırıltıya yetmiyorsa rün sayesinde pırıltı alabiliyorum. Gerçekten önemli. Burada büyük minyonu kaçırdım. Hiç sıkıntı değil. Burada neden kaçırdığımı anlatayım. Size de bir ders olsun arkadaşlar. Gittim küçük minyona Q attım. Yapmamam lazımdı. Küçük bir hata yaptım. Şimdi biraz daha minyon içeceğim arkadaşlar. Canım var. Canım az olsaydı base atardım. Canınız eğer az bir şey düştüyse arkadaşlar, yarıya geldiyse kesinlikle potunuzu kullanın. Bunun sebebi de karşı ormancı şey diyecek. Bak top lane'in canı az, Nasus oynuyor, ben buna gank atmalıyım diyecek ve size gank gelecektir. Canınızı asla az göstermeyin. Az gösterdiğiniz takdirde gankleri yersiniz arkadaşlar. Şimdi Teemo'ya karşı oynarken ekstradan zihniyetimi tarayıcı yapacağım. Bakın potumu kullandım. Neden? Çünkü canım yarıdan aşağı düşüyordu. Potumu kullanmam çok önemli. Ultim de geldi. Dizginsiz büyük kitabım da geliyor. altı levelden sonra Nasus'la agresif olmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Rakibinizin her zaman hatalarını kollayın. Hata yaptığında rakibinize girip bir anda onu kesebilirsiniz. Umarım anlatımım akıcıdır. üç sezon boyunca Nasus'la nasıl birinci oldum? Nasus'un mobilliğini kullandım arkadaşlar. Nasus'un mobil yaptım. Burada yine bir Teemo'dan kör geldi. O yüzden Q yeteneğimizi kaçırdık. Oo, büyüyü alamadık. Hiç sıkıntı yok. Ya Teemo şöyle bir karakter. Size Q atıp sizin Q yeteneğinizi engelliyor. İşte sürat coşkusu girmiş, W yeteneğimizi engelliyor. Ulti atıp bizi yavaşlatabiliyor. Aynı zamanda hızlı bir karakter. Sizden kaçabiliyor falan. Bir base atalım. Birazdan sizlerleyim dostlarım. Tekrardan geldim. Pırıltı bitti. Bir tane de dokuma zırhı aldım. Dokuma zırhı neden aldım? Teemo'nun otomatik saldırıları da hasar atıyor. Aynı zamanda bunu görkemli zafere dönüştürüp Teemo'yu daha kolay yakalayabileceğiz. Bekleme süresinde azalma Nasus için inanılmaz önemli. Q'larınızla daha çok stack almanız için bekleme süresinde azalma eşyaları kasmanız gerekiyor. Şimdi koridoru çok itmeyeceğim arkadaşlar. Ya istemeden olsa da bir koridor itecek ama bakın ekstradan üç dört tane minyon var. Böyle olduğu için koridoru zorla itmek zorundayım. Bazen rakipleriniz koridoru da dondurabiliyor. Onunla ilgili de videom var. Kanaldan ulaşabilirsiniz. Tekrardan belirtiyorum. Zaten Okan abi açıklamaya koymuştur. Aynı zamanda sabitlenen yorumlarda falan da vardır.
Şöyle az bir şey ittik koridoru. Şimdi bakın tarayıcı aldım. Ufak bir beyin fırtınası yapalım. Ben bu Teemo'yu nasıl kesebilirim? Öncelikle bakın bu rünü çalıştırtmam lazım bu adamı. Bunu çalıştırdıktan sonra tarayıcımı basacağım. Mantarlarının yerini saptayacağım. Ulti, hayalet basıp bir anda girip keseceğim. Adam kayboldu. O yüzden bir pingleyelim abi. Dikkatli olması lazım bizim takımın. Ben pingimi attım. Umarım anlamışlardır. Evet, Lilia gidiyor. Teemo geldi yere. Teemo mavi güçlendirmeyi almış. İlginç. Hemen Q'sunu attı. Büyük minyonu aldırmamak için büyük minyonu yine de alabildim. Bakın bir tane daha vursun bana. Vur, vur kardeşim. Bilerek vurmuyor sanırım. O rünü çalıştırmak istemiyor. Birazdan illaki o hatayı yapacak. Her zaman rakipleriniz hata yapar. Bu adam ne kadar hata yapmamaya çalışsa da yapacaktır elbette. Şöyle bir Q daha atalım. Birazcık iyileşmem lazımdı. Teemo'ya karşı E yeteneğini fulllemeyeceğim. Çünkü zırh deşme, zırh delme falan veriyor. Bu benim için önemli değil. Teemo zırh kasmıyor zaten. Şimdi rünü çalışacak bir tane vurunca. Vur bakalım. Çalıştı bakın. Şimdi öldürebilirim Teemo'yu. Bir anda gireceğim. Şöyle bastım hayaletini, tutuşturma attım. Yavaşlatalım. Bakın mantarın etrafından yürüyorum. Devamında Teemo'yu öldürdük çok rahat bir şekilde. Mantarların nerede olduğunu öğrendim. Ve Teemo'yu kestim. Mantarlardan da stack alabiliyorsunuz. Burada mantara basmam biraz kötü oldu. Umarım ölmem. Ölmem zaten can çalmam olduğu için. Ya yaptığım şeyleri biraz analiz edin arkadaşlar. Tüm karakterlere karşı böyle taktiklerim var. Hepsini öğrenerek rakipleri nasıl yenebileceğinizi öğrenirsiniz. Dünya Darius birincisi geldi, ikincisi geldi, üçüncüsü geldi işte. Ne bileyim bir buçuk milyon Darius geldi, bir buçuk milyon Graves geldi. Hepsine karşı oynadım ve hepsini de yendim. Zamanda T F Blade geldi. T F Blade Türkiye sunucusuna geldiğinde o da karşımda oynadı. Onu da yendim. Irelia oynuyordu main karakterini. Yani Nasus gerçekten güçlü bir karakter. Bana güvenebilirsiniz. Oyun kaybediyorsanız biraz kendinize sorun neden kaybettiğinizi. Kendinizi biraz analiz edin. Ona göre oynayın. Hızlı bir base atmam lazım artık. Buradan bitkinlik alacağım. Bakın daha flash'ım duruyor. Adamın flash'ı yok. Geldiğimde bir daha keseceğim adamı. Tekrardan geldim. Alaz cevher ve buzul örtüyü bitirdim. Aynı zamanda mavi güçlendirmem olduğu için şimdi istediğim kadar stack yapabileceğim. Teemo'nun flash'ı olmadığını biliyorum. Şu rünü çalıştırdığı anda Teemo'ya gireceğim. Bakın üzerime oynuyor yine. Bilerek hasar yiyorum rünü çalıştırsın diye. O da bilerek çalıştırmak istemiyor sanırım. Sırf o yüzden ben de stack almaya devam edeceğim. Vur bakayım bana Teemo. Yok, bilerek vurmuyor. İki tane vuruyor. Üçüncüyü vurmuyor. Adam da akıllandı tabii ki. Niki de zekiymiş. Zeki kardeşim. Şöyle bir yavaşlatıp girsem. Ufak bir hasar attım. Adama girmedim. Adamın rünü çalıştı değil mi şu an? Bakın arkadaşlar bir anda nasıl gireceğim izleyin. Tarayıcımı kullandım değil mi? Hemen üzerine oynadım.
İki tane Q'm boşa gitti ama olsun, yine de kestim adamı. Burada biraz iki tane Q'yu boşa attım ama yine de kesebildim. Saçma oynamama rağmen kesebildim. Şöyle totemimizi atalım. Bu totemden de almaya çalışın. Teemo'ya karşı oynuyorsanız mantarların yerini gösteriyor. Savaşmadan önce bir anda totemi atın, mantarların yerini görün tarayıcınız yoksa. Ortalama stack sayılarından bahsedeceğim sizlere. Dakika on üçte üç yüz stack'iniz varsa inanılmaz iyi. üç yüze üstündeyse stack'iniz çok iyi. iki yüz elli iki yüz yirmi arası orta, iki yüzün aşağısı düşük kalıyor. Ama her oyun üç yüz stack yapamıyorsunuz. Mesela ben bu oyun üç yüz stack yapamadım. Ama yine de güzel bir stack sayım var. Çünkü karşımda Teemo var. Beni dürtüyor sürekli. Bazı matchup'lar kolay oluyor. Teemo biraz daha zor bir matchup. Tabi verdiğim taktikleri uygularsanız Teemo'yu da çok rahat bir şekilde ezebilirsiniz. Normalde şöyle bir olay var. Teemo Nasus'u counterlıyor diyorlar ama Teemo hiçbir türlü Nasus'u counterlayamıyor arkadaşlar. Menzilli karakterler genelde Nasus'a karşı çok zayıf kalıyor. Örneğin Vayne, Lucian falan böyle pickler attıklarında ben hepsini çok kolay bir şekilde yenebiliyorum. Hızlı bir base atıp Görkem Zafer'i bitirebilirsem bitireceğim. Birazdan sizlerleyim. Hatta arkadaşlar base atmayacağım. Şöyle bir yılan taktik yapacağız. Bu benim gizli taktiklerimden biridir. Base attığımı düşündürüp rakibe bir anda ottan çıkıp üzerine oynayacağız. Bakın bastım hayaletimi, tarayıcımı kullandım, mantarların yerini görüyorum. Şimdi ölecek mi? Öldü. Çünkü mantarların yerini görüyorum. Bana mantarlara bastıramıyor beni. yüz elli beş K Teemo'su var. Adam O T P Teemo. Ama karşımızda hiçbir şey yapamıyor. Adamı üç defa kestik. Gayet kolay bir koridor aşaması geçiriyorum. Karşıda Lilia kasmış. Karşı bot lane kasmış biraz. Bakalım geç oyunda nasıl nasıl oynayacaksınız, bunları da öğreteceğim. Takım savaşlarını nasıl başlatmalısınız? Nasıl girmelisiniz? Bunların hepsini tek tek öğreteceğim sizlere. Tekrardan video hoşunuza gidiyorsa beğeni atmayı unutmayın. Siz beğeni attıkça Okan abinin kanalı önerilmeye devam edecek. Daha çok birincilerle video çekecek. O yüzden beğenileri yağdırın arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Bir saniyenizi bile almaz. Yorumlarda hangi birinciler gelsin onları da belirtin. Okan abi tüm yorumları okuyor, görüyor. Ona göre birincilerle video çeker. Bu adam bana oynuyor da ben bunu keser miyim acaba? Tamam, Ekko falan geliyor. Ben güzel baitledim bence. Boş yapıyor şu an bu adam. Ekko onu kesti mi? Ekko Teemo'yu ölecek gibi. Yardım edebilir miyim bilmiyorum. Çünkü manam yok benim de. Bakın dizginsizden mana basma alıp bu adam baitleyeceğim bir. Bir deneyeceğiz. Diana falan geldi. Mana basma sihirdar büyüsünü aldım şu anda. Hmm, burada Diana var bakın. Üzerime oynamak isteyebilir manamın olmadığını düşünüp. Lilia da geliyor. Burada bir şeyler yapmak istiyorum ama bakalım. Atla bana Diana. Şurada base atıyor gibi yapsam. Tamam, manam yok sanıyor bakın. Bunu, bunun adı da mana bait arkadaşlar. Bu benim mana bait'im. Ünlü mana bait'im.
Şimdi üzerime atlayıp girecek bu. Geliyor. Teemo ile birlikte mi saldıracaklar bilmiyorum. Ya Teemo şurada sanırım. O yüzden girmiyorum adama. Orada da değilmiş. Bir otobüs alalım yine. Teemo yine base attım düşecek. Çünkü neden? Manam yok. Canım yok. Bir anda üzerime oynamak isteyecektir. Şimdi şu büyük minyonu bir alalım. Bakın manamın olmadığını düşünüyor. Şu Nasus oynayan herkes neden Tao izliyor yazmış adam. Ben de adam birinci yazdım. Tamam. Şimdi mana basma baitimiz geliyor arkadaşlar. Bastım bir anda manamı. Üzerine oynuyorum Teemo'nun. Ama bir anda hareket hızını aldı. Sıkıntı yok. Bakın hiç sıkıntı yok. Şu an stack kasabileceğim istediğim gibi. Şöyle bir yavaşlattım yine. Vuralım kafasına. Bakın ne kadar güçlü bir ürünü var ya. O hem Q yeteneği hem rün sayesinde adam bize ölmüyor. Umarım flash'ı yoktur. Tamam, sıkıntı yok. Ölmedik. Ya biraz zorladım ben burayı. Hızlı bir base atacağım. Görkem Zafer'i alıp bu adamı yok edeceğim. Şu an Hextech falan aldığı için buradan da beni yavaşlatıyor. O yüzden öldüremedim. Bakın Görkemli Zafer'i bitirdim. Merkür'ü bitirdim. Ben asla Ninja Tabisi almam. Her zaman Merkür alırım. Merkür çünkü aşırı güçlü. Hayaletim Görkemli'yi bastım. Hareket hızına bakın arkadaşlar. Bu adamın manası olmadığı için benden kaçamayacak. Flash'ım da var. Flash'ımı da attım. Bir tane daha vuracağım ve ölecek. Oynamak bu kadar kolay Nasus'u. Yeter ki hareket hızınızı doğru kullanın. Biraz da stack yapmayı bilin. Koridorda dürtülmemeyi bilin. Karşı takım kasmaya devam ediyor. beş bir bir Lilia var. altı üç bir Annie var. Bu oyun büyü direnci kasmak zorundayım. Çünkü karşı takımdaki herkes büyücü. Ruh gömleği alacağım. Üçlü kuvveti erken bitirmeyeceğim bu oyun. Normalde üçlü kuvveti erken bitiririm ama büyü direnci almak zorundayım. Ben yenilmezi çok tercih etmiyorum. Bazı Nasus oyuncuları yenilmezi çok seviyor ama yenilmez Nasus'u bir tık geri düşürüyor. Daha az mobil oluyorsunuz. Biraz daha güçlü oluyorsunuz ama mobilliğiniz gittiği için hiçbir şey yapamıyorsunuz. Buradan arındır alabilirim. Şifa alabilirim. Şifa alınca bana can verecek ve hareket hızı verecek. Arındır da Teemo'nun Q'sunu kaldıracak. Hadi bir şeyler yapalım. Şu anda dört yüz stack olacağım. Stack kasmaya devam edelim. on dört level olacağız. Koridorda durmam benim için çok iyi. Adama iki level diff atmışım. Adamın iki level üzerindeyim. Şöyle bir tarayıcı basıp mantarlarını keselim. Bakın stack'le alabiliyorum mantarı. Burada da totemi var. Totemini de stack'le alacağım. Görkemle basıp bir anda Teemo'ya girmek istiyorum ama bakın şu rün çalışacak. Üzerine bundan yavaşlatacak beni. Bir sürü olay var. Bir rününü çalıştıralım bu adamın. Üzerime gelmek istemiyor yine. Aslında şu an koridorda durmamam gerekiyor. Sebebini anlatayım. Teemo'ya karşı hiçbir şey yapamıyorum. Burada çok güzel skorlar görüyorum. Ultim de olduğu için hepsini kesebileceğim. Arındırım var. Eninin stun'dan kaçabilirim. Bu adamlar şu an ölü. Yani kaçmazsa, şu an hareket etmezse bu adam öldü. Şuradan gitsem.
O da oradan kaçıyor. Jinx var burada. Buradan kapatıyorum. Bakın ultimi erken basıyorum. Bunun sebebi ultiyi erken basmanız lazım ki büyü direnci versin size. Zırh versin. Arındırımı basmayacağım çünkü gerekmiyor arındır basmam. Ve adamdan sekiz yüz altınımı aldım. Şimdi sıra burada. Lilia'ya yavaşlatabilir miyim? Burada arındırımı kullandım. Lilia o anda sandı ki ben orada stun falan yiyeceğim. Jinx'in stun'ında kalacağım. Dizginsiz büyük kitabı sayesinde arındırı aldım ve rakibimi öldürebildim. Şu anda altı sıfır olduk. Kesmem gereken bir rakip var. Jinx. Jinx'in bir sürü skoru var. Eni de beş yüz altın falan veriyor. Bunları iki defa keseceğim ben haritada bulup. Daha sonra da güçlenip rakiplerimi indireceğim. Hatta bir base atabiliriz artık. Çünkü çok fazla altınım var. Gidip bir büyü direnci eşyası alalım. Diana gerçek Taoisan Seya falan yazıyor. Ona da aleyküm selam diyorum buradan. Ruh gömleğini aldım. Bir tane yakut kristal aldım. Şimdi üçlü kuvvet kasacağız. Şöyle son vuruşlarımızı yapmaya devam edelim. Orta oyuna geldik artık. on altı level olmak Nasus için bayağı önemli. on altı level olmaya çalışacağım. Lilia'yı bir... Lilia'ya girmek istiyorum ama çok fazla hareket hızı olan bir karakter. Haritada Jinx'i arıyorum. Bir türlü göremedim. Güzel bir hook denemesi. Hayaletimi kullandım. Ben şöyle bir gireceğim buraya. Görkemli zaferim de var. Uyutmasını falan attı bana. Şöyle bunu bir keselim. Ya öldük mü? Tamam. Lilia'yı kestik. iki skor verdik. Burada ben ne hata yaptım? Teemo'nun geleceğini öngöremedim. Teemo geldi ve beni kör etti iki defa. Devamında da şöyle bir hasar yedik. Rakiplerimiz bizi öldürdü. Ufak bir hata yaptım. Bir daha yapmayacağım aynı hatayı. Şimdi buraya oynamak istiyorum. Bunun sebebi Jinx gerçekten çok fazla altın veriyor. Onu kesersem oyunu çok rahat bir şekilde kazanabiliriz. Flashladım ben burayı. Tutuşturma attım. Gel buraya. Vurdum kafasına ve yedi yüz elli altınımı aldım. Eni'nin ayısından da böyle on iki stack alabiliyorsunuz. Son vuruş yapamadım, o yüzden alamadım. Burada bir Lilia falan var. Lilia'ya koşalım. Aslında koşmasak da olurmuş. Bu adamın da çıkması lazım. Şöyle bir yavaşlattım. Eni geliyor ya. Eni burada bizi kesebilir. Yavaşlatıp aldım ben bunu. Çok güzel. Helal olsun Ekko'ya da. Ekko güzel W'lar falan atıyor. Eline sağlık kardeşim. Şimdi orta koridora dönüp Jorki'ye yardım etmeye çalışacağım. Umarım edebilirim. Yavaşlattım adamı. Hadi kardeşim kaç. Bir tane daha vurduk. Jorki'nin gelmemesi lazım. Kaç Jorki. Hop, son vuruşumuzu da yaptık. on iki stack daha aldım. beş yüz stack'imiz oldu. Ejderhayı almamız lazım. Eğer okyanus ejderini alırsak inanılmaz bir iyileşmem olacak. Çünkü ekstradan ruh gömleği aldım. Ruh gömleği iyileştirme etkilerini arttırıyor. Bu da aklınızda bulunsun.
Oyuna yeni başlayan kardeşlerim varsa... Aa, niye bıraktı bunu? Bak çaldırsam olmaz yani. Oyuna yeni başlayan kardeşlerim varsa, bazı terimleri anlamıyorsa yorumlara yazsın. Ben yorumlarda tek tek açıklarım sizlere. Anlamadığınız, bilmediğiniz şeyler varsa kesinlikle yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben bu oyunu on senedir oynuyorum. Betasından beri oynuyorum. Ve oyunda görüp görebileceğiniz her şeye şahit oldum. Blitzcrank Q tutturamıyor ya. Ama burada Diana'ya koşalım yine. Diana geliyor. Gelmek istemedi. O zaman şöyle arkasından mı gidelim? Arkasından da gidemeyeceğiz. Bir base atıp üçlü kuvveti bitirelim bence. Üçlü kuvveti bitirdim. Bu maçta hangi eşyaları tercih etmeliyim? Size bunlardan bahsedeyim. Arkadaşlar şu an aldığım eşyalar gayet doğru. Şimdi Randuin almam lazım. Çünkü Jinx inanılmaz kritik hasar vuruyor. Daha sonra değişken miğfer alıp diğer rakiplerin hasarını azaltacağım. Buradan bitkinlik aldım. Tarayıcımı kullanıp bota kafa atmıyorum bakın. Tarayıcıyı önce bastım ki burada adam var mı görebileyim. Görkemlimi, hayaletimi bastım. Ultimi kullandım. Şöyle bir bitkinlik. Çok güçlü girdiler bana. Burada hatalı oynadım yine. Çıkmam lazım. Jinx'in ultisi geldi. Şu tarafa doğru kaçacağım. Umarım beni görmez. Bir base'imizi atalım burada. O geliyorlar. Ne yapacağım bilmiyorum açıkçası. Annie beni öldürmeye geliyor. Annie nasıl benden hızlı ya? Rakibimi biraz hafife alıyorum arkadaşlar. İkidir aynı hatayı yapıyorum. Normalde ben böyle açık yakaladığımda rakibe koşarım. Ama adamın Zhonya'sı olduğunu, işte ne bileyim ultisi olduğunu, yanında takım arkadaşlarının olabileceğini unutuyorum. Takımın da biraz bir şeyler yapması lazım ha. Baksanıza takım birisi burada farm alıyor, birisi burada falan. Şimdi rakip takım inanılmaz önde arkadaşlar. Bizim takımımız feedliyor. Baron Nashor falan gitti. Bu oyunu nasıl kazanacağız diye düşünüyorsunuz değil mi? on altı levele kasacağım şu an. Aynı Kassadin gibi Nasus'ta on altı level olunca çok güçlü oluyor. on altı levelden sonra elimden geleni yapıp rakip takımı alaşağı edeceğim. Mid itiyorlar. Şu an mid'e gidemem. Takımın dayanması lazım birazcık. Ölmemeleri lazım. Burayı itip on altı level olmaya çalışacağım. on altı level kilit noktamız olmamız lazım on altı level. Şimdi bana geliyorlar sanırsam. Bir base atabilirim bana geldikleri için. Şimdi bu çalıya pusacağım. Bu çalıda totemlerin olmadığını düşünüyorum. Şöyle ultimi kullandım erkenden. O yine Lilia geldi. Lilia bizi biraz yok ediyor ya, anlamadım. Gerçek hasar attığı için. Takım nerede? Takım yine yok. Haritadan görebilirsiniz takımın ne yaptığını. Yanımda bir tane support olsa ben de bir şeyler yapmaya çalışacağım. Sürekli Annie Jinx'in yanında ve beni çok engelliyor. Blitzcrank'den artık bir güzel hook bekliyorum ben. Umarım atabilir. Baya kıran kırana bir maç gidiyor. Bakalım kazanabilecek miyiz?
Boş boş geziyor millet yazıyor Cassiopeia. Halbuki kendisi boş boş geziyor sabahtan beri. İlginç. Bir Teemo'yu keselim o zaman. Hmm, Ekko da buraya girmek istiyor. Bence burayı bir keseriz ya arındırım varsa. Ultim yok ama. Tamam, şifa da aldım. Ben burayı birazdan bir deneyeceğim. Şöyle bastım hayaletimi. Neden tuzaklara doğru koştum bilmiyorum ama şu adamı bir yavaşlatalım. Uyuttu bizi. Abi Lilia gerçekten çok kanser ya. Bir anda öldürdük adamı. Sen de gel buraya. Sen de öldün. Ya takım halen yok. Cassiopeia midde farm alıyor. Tamam, çıkmamız lazım buradan. Cassiopeia farm alıyor. Güzel Corki, haydi aslanım. Helal olsun aslanım Corki. Gidip bir ejderhayı alalım. Buradan Yampiri yengeci alıp ejderhaya oynayacağım. Cassiopeia'ya yalvarıyorum arkadaşlar bizle oyna diye. Adam halen orta koridoru itiyor. Çok ilginç bir arkadaş. Şimdi hemen şurayı da bir alalım. Şu an yedi yüz yirmi dokuz stack olduk. Bunu alınca yedi yüz kırk bir stack olduk. Beraber oynayalım abi. Gel yardım et Cassiopeia'ya. Hep beraber oynarsak bu oyunu kazanacağız. Cassio'nun gelmesi lazım ama. Halen küçük kuş kesiyor orada. Oo, her yeri mantarlamış Teemo. Ben bir anda şöyle Lilia'ya koşmak istiyorum ama arındırdım abi kendime. Burada ayrılmış bir rakibi buldum. Onu Randuin'ledim. Bakın burada en iyi yakaladığım için Jinx'i koruyamadı. Bu sayede bizim takımda Jinx'i öldürebildi. Rakip takımı ayırmak da önemlidir. Rakip takımı ayırmaya çalışın. Tamam, Teemo'yu da kestik. Ya, gördüğünüz gibi arkadaşlar fidleyen takıma oyunu kazandırıyorum. Ben daha ne yapayım? Hani orada yaptığım en ufak hareket bile takıma oyunu kazandırıyor. Yani ben şu an adamı yavaşlattım. Cassiopeia düz duran adama Q ve E attı. Ekstra bir şey yapmadı. Ufaktan oyunu bitirelim. Dereceli maçtayız çünkü. Bir anda maç rakibe dönebilir. En azından kulelerini alalım. Böyle bir yavaşlattım. Çıkması lazım Cassio'nun. Bitiremeyeceğiz. Buradan da teleport mu alsam tutuşturma? Ben tutuştur alacağım. Tarayıcımı kullanıp şöyle bir öndeki çalıya girmem lazım. Çünkü rakip ejderhaya doğru gelmeye başlayacak. Şimdi Teemo buraya kafa atacaktır. Geldi. Tutuşturma attım. Vurdum kafasına. Bir tane daha vurdum. Devamında bir tane daha vuracağım. Burada bir beş v bir mi göreceğiz?
Göremeyebiliriz. Oo, takımdan güzel bir yardım geldi. Adamı da kestik. Oyun biter mi? Q S S'ini kullandı Jinx. Ama Nasus'un ne kadar güçlü olduğunu gördünüz değil mi? Full eşya rakip takıma karşı girdim ve oradan ölmedim. Adam da Nasus soru işareti yazdı. Tamam, tanklasın oyunu, bitirelim biz de. Blitzcrank oyun boyu Q tutturamadı. Cassiopeia bizim tam tersi yönümüzde oynadı. Yani o arkadaşların da kötü oyunu olabilir. Her zaman iyi oynayacaklar diye bir şey yok. Tek oyun üzerinden onları yargılayamam. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Okan abinin kanalına abone olmayı unutmayın. Bildirimleri falan açın. Bir de like atın videoya ki daha çok insana bildirim gitsin. Gelin hep beraber hasarlara bakalım. Hasar tablosuna geldiğimizde şöyle bir gökdelen dikmişiz arkadaşlar. Teemo'nun bizi geçme sebebi adam mantar atıyor, beş kişi içinde patlıyor, daha sonra böyle böyle hasar kasıyor. Normalde Teemo olmasaydı karşıda başka bir karakter olsaydı bizi geçemezdi bence. Tekrardan videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Titanlar kanalına başka hangi birinciler gelsin yorumlarda belirtin. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz yine. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.